Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hindistan macerasına başlıyoruz. Videomu izleyenler varsa burayı hatırlayacaktır. Burası benim Sri Lanka'ya bir ay önce ilk geldiğim gün ve ilk kaldığım yer. Sri Lanka hikayem burada başladı ve burada bitiyor. Havalimanı buraya çok yakın. Yaklaşık bir iki kilometre kadar uzaklıkta. O yüzden yine e, ben de dün akşam buraya geldim. Şu an saat yaklaşık yedi. Biraz dinlendim. Şimdi artık e, havalimanına doğru gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım, hazırsanız Hindistan'a doğru artık gidiyoruz. Çantalarım hazır. Hoppa. Hadi gidelim. Hostelin içine tekrar bakayım ya, bir şey unutmayayım da. Her şeyi aldık herhalde. Hoppa. Tamam. Hazırım. Hazırım, gidiyoruz. <laughs> Heyecan dorukta ya. Evet. Hoppa. Let's go. <laughs> Gidelim Hindistan. Biz geliyoruz. five hundred. Okay, let's go. Hadi bakalım, tuk tukla gideceğim. <laughs> You are from? I am from Turkey. Turkey, Turkey. Yeah, I'm from Turkey. I am going airport and then I will go India. İçimdeki heyecan var ya, nasıl arttı biliyor musun? Okay, wait. five hundred, yeah. Thank you. Thank you, bye. Thank you so much. Hadi bakalım, geldik havalimanına. Bu arada bugün Sri Lanka'da seçim var ve büyük bir seçim var. Ortalığın karışacağı söyleniyor. Ben de ortalık karışmadan kaçıyorum. <laughs> Son seçimi e, sosyalist bir e, rejim kazanmış. Zaten normalde Sri Lanka sosyalist cumhuriyeti. You want passport? Okay, thank you. Thank you. Ya bir tarafım hüzünlü, bir tarafım böyle hani Sri Lanka'dan gidiyorum. Ee, üzülüyorum. Burayı özleyeceğim. Ama tabii bir taraftan da Hindistan'ın heyecanı orayı bastırıyor açıkçası ya. Saat tam yedi. Aklınızda olsun. Eğer bir gün uçuş yapacaksanız, uçağa binecekseniz mutlaka erken gidin. Mutlaka ama mutlaka en az iki saat önceden gidin. Sakın ola bir saat kala falan gitmeyin yani. Erken gidin abi. Yani check-in yapmanız gerekiyor, bagajınızı vermeniz gerekiyor. Yarım saat kırk beş dakika önceden kapı önünde beklemeniz gerekiyor. Çünkü e, kısa zaman kala, çünkü kapılar kapanıyor vesaire. O yüzden bunun altını mutlaka çiziyorum. Erken gidin, sıkıntı yaşamayın. Ben de bugün iki saat erken geldim. Umarım herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım.
Buradan. Hello.
Hello, sir. So, how are you? Can I have a passport and a flight ticket?
I'm fine, and you? Okay, yes, of course, of course, sure.
You are going to?
I am going India. Yeah. Pasaport kontrolünü yapıyorsun.
Okay, thank you.
Okay?
Have a nice day.
Thank you. Thank you so much. Abi adamların personelleri bile yüzü gülüyor ya. Askeri personelden tut. Hepsinin yüzü gülüyor ya. <laughs> Check-in sırasına girmem lazım. Sıra var şöyle bayağı. Şimdi bekleyeceğiz sırayı. O yüzden erken gelin diyorum. Bazen çok kalabalıklık oluşuyor, sıralar oluşuyor. Arama noktasından geçiyorsunuz, check-in yapmanız gerekiyor. Check-in sırasında bazen uzun kuyruklar oluşuyor. Mutlaka kulağınıza küpe olsun. Erken gelin. Benden söylemesi. Morning. How are you? Yeah.
Happy with the Sri Lanka?
Yeah, I am so happy. Thank you for everything. Sri Lanka my best country. Yeah. Sri Lanka'yı beğendim mi diyor. Beğenmez miyiz abi? Bayıldık Sri Lanka'ya ya. Mükemmel bir ülke ya. Personeli bile güler yüzlü. Bizde biliyorsunuz çok fazla ciddiler. Buradakilerin hepsi yüzü gülüyor. Yani polislerin de, memurların da, çalışanların da. Bu ülkede insanların yüzü gülüyor. Her şeye rağmen. Her şeye rağmen. Şimdi çantamızı da koyuyoruz. X-ray'den geçiriyoruz. GoPro'yu da geçirdim ama <laughs> X-ray'den. Artık check-in'i yapabiliriz. Gideceğim uçağın gişesini bulmam lazım. Umarım burası değildir. Burası çok kalabalık. Buradan kontrol edelim. Yok, şu uçak yirmi bir yirmi beş numaralı gişe. yirmi şurası. Neyse çok sıra yokmuş ya şurası. Ben Chennai'ye uçuyorum. Hindistan'ın güneydoğu bölgesinde kalıyor. Umarım Chennai'den başlayıp Goa'ya doğru seyahat edeceğiz.
Where, where? Sri Lanka now?
Dün Kolombo'da denk geldiğimiz arkadaşlarla şimdi sıradayız ve birlikte gidiyoruz.
Yesterday.
Takipçiler geliyor abi. Takipçiler bol bol geliyor. Bak adamlar beni takip ediyorlar.
Yeah, Deniz Temiz.
అంత ఈజీగా అంత ఈజీగా గుర్తురు నాకు.
Yaklaşık on dakikadır sıradayız. Burada arkadaşlarla sohbet ediyoruz şimdi.
నేను చాలా కష్టపడతా.
Bayağı kaynaştık. Onlar da Hindistanlılar.
ప్లానింగ్లు ఉంటాం.
Ee, Hindistan'ın Hyderabad şehrinde yaşıyorlarmış.
video ఇస్తారు రాగాక యూట్యూబ్లో రావాలి.
Oraya yolun düşerse mutlaka gel misafirimiz ol dediler. What is your name bro?
Rahul.
Rahul.
Sai Kiran.
Saygıl.
Ramya.
Ramya, yeah, and Kira, nice.
Akhila.
<laughs> Hepsi sağ olsunlar burada benimle ilgilendiler. Bunda sıram geldi. Hello.
Bagajımı vereyim. Good morning. It's my passport. Bagajı buraya veriyorsunuz. Buradan giriyor. Buradan da uçağa aktarıyorlar. Sonra iniş yaptığınız havaalanında tekrar bunların çıkış bölümleri oluyor. Orada bekliyorsunuz bagaj bölümünde ve çantanızı oradan geri alıyorsunuz. Bagajımı da verdim. Gönderiyorum. Thank you for everything. Sana on numara bir koltuk verdik dediler. Şimdi valizimizi de verdik. Artık yavaş yavaş uçuş kapısına doğru gideceğiz. Kontrolden daha geçiyoruz. Pasaport kontrolü. Pasaport kontrolüne geçtik tekrardan. Şimdi uçak kapısına doğru gidiyoruz. Buradan da geçip e, pasaportumuza damgamızı vuracaklar. Artık sonrasında Sri Lanka'dan çıkış yapıyorum. Hoşça kal Sri Lanka. Görüşürüz. Evet, damgayı da vurdular. Burada bir free shop var. Şöyle. Şimdi R iki numaralı kapıya gidiyoruz. R altı, R yedi düz, R bir, R beş şuradan aşağı. Biz aşağı iniyoruz. Bir kontrol daha. <laughs> R iki. R üç. Abi bu nedir ya? Her yerde arama, her yerde şey. Hadi bakalım. Bu arada ayakkabıları da çıkarttırıyorlar. Eyvallah, burada yüksek güvenlik önlemleri var ya. O kadar yerde uçtum. Sri Lanka'da gördüğüm e, bu güvenlik önlemini hiçbir ülkede görmedim yani. Ayakkabıları da çıkartıyorsun. Burada böylemiş. Yapacak bir şey yok. Bakın size ne göstereceğim. Turkish Airlines, Türk Hava Yolları, ulusal ve uluslararası sivil havacılık kuralları gereği uçuşlarımıza kimlik kontrolü yapılmaktadır. Ben geldim. R iki kapıya ulaştık. Girişi yapıyoruz. Bir kontrol daha. Şimdi buradan da bilet ve pasaport kontrolünden geçeceğim. Sonrasında uçağa doğru gidiş yapacağız. Heyecanım iyice arttı ya. Geliyorum Hindistan. Hadi bakalım, şimdi benim bileti kontrol ediyor. Geçeceğiz inşallah. Sıkıntısız bekliyoruz. Son levelde geçtik. Artık hazırız. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Chennai. Geliyorum. Hello. Şimdi uçağa biniyoruz. Hello. Haydi uçuş başlasın. Bu uçak bizi Hindistan'a götürecek. İnşallah. <laughs> Şimdi bakın bana nereye verdiler. Bana buraya verdiler.
Torpili geçtiler bana sağ olsunlar. Ee, kendilerine teşekkür ediyorum. Bana böyle bir güzellikte bulundukları için. Bu sınıf uçuyorum arkadaşlar. Hayatımda ilk. Bu sınıf herhalde. İsmini tam bilmiyorum ama. Hani bu zenginlerin uçtuğu yer var ya özel olarak. <laughs> Bana o koltuğu verdiler. YouTube kanalımı takip edeceğini söyledi oradaki arkadaş. Bu kibar ve nezaketli davranışın için sana çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan lütfen yorum yapmayı unutma. Ee, yorumunu bekliyorum. Arkadaşlar bu koltuk bayağı havalı ya. Bayağı rahat yani bu arada. Evet. Bayağı rahat. Koltuklar falan böyle bayağı yumuşak, konforlu. Önünüz bayağı böyle açık, ferah. O değil de umarım yemek de verirler ya. <laughs> Karnım da aç. Sabah kahvaltı yapamadan geldim. Güzel, farklı bir deneyim oldu ya. Güzel oldu. Az önce hostes geldi, bileti falan sordu. Bir, bana bir baktı şöyle bir, emin olamadı yani. Tipimi görünce tabii bu hayırdır ya falan dedi herhalde. <laughs> Sonra bileti gösterdim. Tamam beyefendi sıkıntı yoktur, oturabilirsiniz dedi. Tamam dedim. Aa. Ama tabii normalde bana sorarsanız ben böyle bir şey tercih etmem. Sınıf ayrımını sevmiyorum. Bence her şey herkes eşit olmalı. Uçuş başlıyor. Hadi bakalım. Allah. <laughs> Let's go. Gidiyoruz. Birazdan havalanacağız. Şu an bayağı hızlandı. Hop. Şu yerden kesilme hissi var ya, çok muazzam bir his. Hoşça kal Sri Lanka. Seni çok özleyeceğim. Gerçekten çok özleyeceğim. Harika bir ülkeydi. Ama bir gün mutlaka buraya geri geleceğim. Bir gün mutlaka. Vallahi uçakta bile rahat durmuyorum yani. YouTube çalışıyorum. Sizlere video hazırlamaya çalışıyorum. Ee, çok yakında umarım yeni videolar gelecek. Bol bol çalışmam lazım. Sizlere bol bol güzel videolar hazırlıyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Ve an itibariyle Hindistan toprakları üzerindeyiz. Bir tarafta Hint Okyanusu, şu aşağısı kara olarak gözüken yerde Hindistan toprakları. E, artık iniş yapıyoruz yavaş yavaş. Birazdan Chennai'ye inmiş olacağız. Ve geldik.
Thank you for everything. Thank you. Haydi bakalım. Baş çıkış yapıyoruz havalimanından. Tabii önce bagajımı almam lazım. Ee, polis kontrolünden de geçmem lazım. Polisin bir hani bana sen kimsin, kimin nesisin, buraya geldin ama bu ülkeye. Her şey okey mi? Bakmamız lazım. Şimdi pasaport ve vize kontrolünden geçeceğim. Buradan. Hindistan'a geldiğinizde e, girişte şöyle bir form doldurmanız gerekiyor. Burada isim soy isminiz, işte buraya varış tarihiniz, doğum tarihiniz, pasaport numaranız, e, uçuş numaranız falan e, tüm bilgileri yazıyorsunuz. Ve bununla şimdi kontrol noktasından geçmeniz gerekiyor. Vize ve pasaport kontrolünde geçtim. Biraz uzun sürdü, biraz uğraştırdılar. Ama geçtik, sıkıntı yok, her şey yolunda. Hindistan gerçekten garip bir ülke ya. Yani o kadar yer, o kadar ülke gezdim. Vize konusunda en hassasiyet gösteren ülke Hindistan ya. Adamlar ülkeyi alırken sana on kere bakıyorlar yüzüne yani. Kimsin, nesin, necisin, nereden geliyorsun, bayağı inceliyorlar. Schengen bile aldım ama beni en zorlayan ülke Hindistan oldu ya. Bagaj bölümüne geldim. Bagajımı bekliyorum. Ha gidiyor. Şurada gidiyor bagajım. Çantam burada. Gel. Gel hadi gidelim. Hoppa. Hadi. Çantamızı da aldığımıza göre artık yavaş yavaş havalimanından çıkış yapacağız. Exchange Office, para bozdurma. Şimdi Exchange Office'inde paraları da bozdurdum. Hindistan paralarını biraz göstereyim size. Gandhi. Şöyle. <laughs> Güzel, sevimli. Hadi bakalım, exit, çıkış. Şimdi havalimanından çıkış yaptım ve kalacağım hostele doğru gidiyorum. Metro varmış buradan. Metroya bineceğim. Gidip şu sırt çantamı atmak istiyorum ya.
Yes, one taxi.
No, thanks. No.
Welcome, welcome to Chennai.
Thank you.
Where are you going?
Thank you. I am going hostel.
Pondicherry. Hostel.
Yeah, hostel.
Saidapet.
Hostel Gandhi.
Gandhi Hostel, yes.
Gandhi hostel, yeah.
I drop you taxi.
No, I will go by metro.
I more distance.
Thank you. Metro. Metro station.
Yeah, where going?
I am going uh, hostel Gandhi. Gandhi hostel.
Gandhi, Gandhi Hostel.
Yeah, Gandhi hostel. I'm, I'm going, I'm going, okay. Don't worry. Bana? What?
Dollar, dollar, dollar.
Why?
Money, money.
Why? I am poor. I am traveler. I am not rich. Okay. Para istiyor. <laughs> Hadi bakalım şuradan airport'a ulaşmaya çalışacağız. Buradakiler direkt saldırıyorlar ya. Tüm taksicilerin hepsi hemen hemen yanınıza yanaşıp seni götürelim, şöyle yapalım, böyle edelim. Ben Little Mount'a gideceğim. Orada benim hostel şurası yani.
Benim oraya gitmem lazım. Ben neredeyim şu an? Bulacağız ya. <laughs> Bulacağız. Bilet almam lazım. Bakalım şurada bilet satan yerler var. Şuradan alacağız bileti. Hello. I will go Little Mount Metro. thirty rupees. Okay. Hadi bakalım. Şimdi bileti buradan alıyoruz. Şuradan, vezneden. Şimdi bileti aldım. Şöyle bir bilet. No? Why? Okay, kayıt yapma burada diyor. Şimdi geçiyoruz. Şöyle. Kapı açıldı. Geçtik. <laughs> Şimdi durağı bulmam lazım. Birilerine sorayım ya. İki tane yer var çünkü. Hello, I will go Little Mount. Little Mount.
Little, little more.
Yeah, this way. Okay, thank you. Tamam, buradanmış. Hindistan'da metroya bineceğiz şimdi. Hadi bakalım. Little Mount. İstasyona geldik. Burası tren istasyonu. Geldi. Bakalım dolu mu, çok merak ediyorum. Buradan gözükmüyor, belli olmuyor. İyi, boş, kimse yok. Lütfen inenlere öncelik tanıyalım. Şimdi biz neredeyiz? Şu an buradayız. Ben burada ineceğim. Little Mount. Bu durakta ineceğim. Hostelle oraya bayağı yakın. Hadi bakalım. Yerimizi de aldık. Artık gidebiliriz. Bayağı şey bu arada. Serin, temiz, herhangi bir koku falan da almıyorum şu anda. Eğer şöyle kafanıza bir şey düşünce acaba kirli mi, pis mi, nasıl metro falan. Metroda herhangi bir koku almıyorum, herhangi bir rahatsızlık duymuyorum. Ee, Türkiye'de nasılsa şu an burada da aynı şeyi hissediyorum yani. Hadi bakalım. Geldik. Ha, iniyoruz. Hello little man. <laughs> Tekrar bunu okutmanız gerekiyor galiba. Evet, tekrar okutuyorsunuz. Haberiniz olsun, bunu atmayın. Binerseniz bunu atmayın yani. Bu önemli. Şehrin gümbür gümbür sesi gelmeye başladı. Korna sesleri, araba sesleri. Hadi bakalım. Metrodan çıkış yapıyorum şimdi. Evet. Budur. <laughs> Hello. Börekler var. This
The Indian, Indian Onion, onion.
onion. Onion soğanlımış. Ben bundan yiyeceğim. Okay, I want this one. I am from Turkey. Turkey, yeah. Onion, I love onion. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Have a nice day. Thank you. Böyle bir şey aldım. Karnım da aç valla. Bakalım nasıl bir şey, hep beraber göreceğiz. Çok iyi ya. Keşke bir tane daha alsaydım. Tadı çok güzel yani. Ben böyle bu tarz şeyleri seviyorum ya. Şöyle bir mahalleye girdim şimdi. Hostele doğru gidiyorum. Bunun içinde soğan var. Patates gibi bir şey var. Yeşillik falan da var böyle pırasa gibi. Gözler çok tatlı ya. <clears throat> Çöpümüzü atalım. Evet. Şimdi böyle bir yere çıktım. Burada da bir şeyler var. Sokak lezzetlerine bakacağım. Wow. Bu bizim menemen ya. Hello. Nice. Wow. Good. Hello. What is this? Hello. This is milk ya. Milk and milk. Nice. Good. Böyle şu yağlarda kızartıyorlar burada. I am from Turkey. Turkey, yeah. Turkey. Şimdi şu sokağa girdim. Hostel Gandhi burada gözüküyor ama. Where is Hostel Gandhi? Here. Other. Ah. Here. Okay. Şurasıymış. Hostel Gandhi. Geldik. Here ya. Okay, thank you. Namaste. Vay. Çok iyi ya.
Hello. Hi.
Hi, welcome, welcome.
Welcome. Thank you. I have reservation.
Yes, you can.
Yes. Okay. Geldik. Şöyle, şöyle bir yerdeyim. Şimdi geldim sağ olsun Bobby. Bobby ya.
Yeah.
Bobby bana su ikram etti. İşte otur dedi, bir dinlen dedi, bir suyunu iç dedi. Onun da YouTube kanalı falan varmış. Hadi bakalım. Bir tanışacağız. Film.
நாலு பேர் இல்லைனாலும் சேனாவோட பலம் அப்படிதான்டா.
Şimdi bana oynadığı filmi gösteriyor. Burada oynamış.
ஒத்த ஆளா நின்னு என் அப்பனைய உள்ள தள்ளவடா.
<laughs> Fena racon kesiyor valla. <laughs> Wow.
அவளை ஆள் பலத்தை வச்சு அழிக்க முடியாதுன்னு தான்.
Şimdi odamı gösteriyor bana. Çantamı aldım gidiyorum.
One toilet, sir. Yeah, the hot, hot water this is hot water.
Okay, bathroom. Bathroom. Okay, hot waters.
Yes, and two stand and inside inside two two.
Okay. Böyle bir oda.
Um, this is for working home, sir.
Hı hı. Nice.
Uh, <laughs>
See you. <laughs> Bu odada kalacağım.
um, yes, sir, answer.
Okay.
Uh, I got this bed and this bed,
This bed, this bed.
and this is for room, sir. Another rooms.
Okay.
Because all of the towers is so smoking now.
Hmm.
And this bed, uh, this bed, uh, this bed.
This bed, okay. Yeah. Okay, maybe.
Your choice.
Yeah, I will stay here. Here is good. It's good. Ben bu odada kalacağım. Şu yatakta yatacağım. <laughs> Henüz daha çarşaf falan hazırlıymış yani. E, yıkamaya atmışlar. Daha çıkmamış yıkamadan. Sıkıntı yok, bekleriz. Bayağı sıcak bir hava var. Bir duş falan alacağım. Biraz yorgunluk da var. Biraz kestirip dinleneceğim. Ee, bugün veya yarın Chennai'yi gezmek için dışarı çıkacağım ve birlikte Chennai'yi gezeceğiz. Ee, görüşürüz.